Mukît ve Hâsib ismi şerifleriyle aile hayatımızı korumak arasındaki ilişkiyi açıklar mısınız?
Eyvallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme ya Mukît Celle Celaluhu. Hakiki gıdayı nasip eyle ya Rabbi. Allahümme ya Hasib. Hesap günü, hesap anı hep elimden tutan sen ol ya Rabbi. Ey hakkın gıdasıyla beslenen dost, bil ki Mukît Celle Celaluhu adıyla zikir yalnızlığı men eder. İnsana tevekkül verir. Bu ismin kaynağı manevi veya fiili sıfatlardır. Hasib Celle Celaluhu isminin kaynağı ise fiili sıfatlardır. Ey Esmaül Hüsna'yı zikrederek kalbini sonsuz sevinçle arındıran benim genç kardeşlerim, biliniz ki bir kimse herhangi bir Esmaül Hüsna'dan bir ismi zikrediyorsa o adın mana izi kalbine takılarak o kalbi izler. O kalp sahibinin de o kalbinin insafıyla hareket etmesi icap eder. Şunu da biliniz ki Allahu Teala'ya teveccüh için, yani yönelmek için bütün Esmaül Hüsna'nın zikir ehline yararları vardır. Her adın kendine has yararı, kendisine özel yararı ve birçok hususiyeti bulunmaktadır. Bu anlatılan hususiyet inancı olana, yüce esmaya sevdalı olana yarar sağlar. Yüce esmaya sevdalı olanlara sınırsız faydalar sağlar. Bu yolda yürüyenler özellikle Arapçayı iyi bilen, itikadı düzgün, kitap ve sünnete uyan birisinden zikrettikleri isimleri sorarlarsa daha güzel olur. Veya zikrettiğiniz ismi şerifin hangi ayetlerde geçtiğini bilirseniz o zaman ala nurun nur, nur üzerine nur olur. Ey bahanelerle, vurdum duymazlıklarla çırpınan zavallı egom, ey benim zavallı nefsi emmarem, şu ilahi hükmü bil ki haddini bilesin.
Nisa suresi 6. ayet. Allah her şeyi hesaba çekmeye muktedirdir. Nokta. Yani ne yaparsan yap, ölümüne kadar yaparsın. Ey ailesine düşkün olan dost, Hasip ve Mukît ismi şeriflere olan hürmetin eşine ve çocuklarına başlarına ne gelirse gelsin ilahi kaynaktan gıdalanmalarının lüzumunu, vahiy ile hakiki gıdayı elde etmelerinin gereğini ve bütün hayatlarını da hesap verebilirlilik inancıyla yaşamalarını öğretmeni gerektirir. Okullarda bu öğretilmiyor diye, cebine harçlık koydum diye bu işten sıyrılamazsın. Ey tevhidin nuruna talip olan dost, sakın ha la tec'al me'allahi ilahen ahar, Allah ile birlikte başka ilah edinme.